Bakanlığı'nın piyasa denetimleri sürerken tüketiciye de görev düşüyor. Haksız fiyat artışı ya da stokçuluk yapan firmalar ilgili kurumlara şikayet edilebiliyor. Peki şikayetler nereye, nasıl yapılabilir? İşte detaylar.
Fiyatlara bir gidiyorum, 70 lira olan şey 100 lira oluyor. 50 lira olan şey 80 lira oluyor. Birdenbire çoğalınca biz de şaşırıyoruz tabii yani.
Fırsatçılar durmuyor, fiyatlar sürekli artıyor. Tüketici kılı 40 yarsa da önüne geçilemiyor.
Bir Türk kahvesi normal bir bakkalda, mahalle bakkalında 45 lirayken 65 liraya 3 harfli bir markette aldığımızı biliyorum.
Asgari ücret, emekli ve memur maaşlarındaki artıştan hemen sonra bazı fırsatçı firmaların bu maaş artışlarını bahane ederek haksız zam yaptıklarını biz görüyoruz.
Her şey çok zam. Hiçbir şey alamıyoruz. Yani iflas bayrağını çektik yani çoktan.
Ticaret Bakanlığı yurt genelinde denetimlerini sürdürüyor. Piyasada adil rekabetin sağlanması, tüketicinin korunması ve haksız fiyat artışının önüne geçilmesi amacıyla önlem alınıyor. Ancak bu noktada tüketiciye de bazı görevler düşüyor.
Eğer ki etrafımdaki esnaf dahi böyle bir şeye kalkışmışsa almıyorum.
Mecbur olmadıkça almıyorum. Eskiden daha fazla alışveriş yapıyorduk. Daha fazla seçiyorduk herhalde. Artık kıyafetten yiyeceğe, mesela çocuğum bir hamburger istediği zaman evde kendim yapıyorum.
Yaşam biraz zorlaştığı için büyük şehirlerde özellikle. Yani almamaya çalışıyoruz.
Marketlerde, pazarlarda fiyatlar sürekli değişiyor. Fırsatçılar zam üstüne zam yapıyor. Bunu gören tüketici de haliyle şaşkına dönüyor. Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor?
Bilmiyoruz. Yani evet, boykot ediyoruz kendimizi ama nereyi arayacağımızı, ne gibi durumlarda nereye başvuracağımızı bilmediğimiz için halk mağdur.
İfşalamak gibi bir silahı kullanacağız. Kamuoyuna haksız zam yapan bu firmaların isimlerini kamuoyuyla paylaşacağız. Tüketici Birliği Federasyonu'nun fırsatçı ihbar hattı için 0535 868 59 60 numaralı WhatsApp hattına etiket görsellerini tüketicilerimizin göndermesi halinde biz o etiket görsellerinden yola çıkarak gerekli incelememizi yapıp hem Ticaret Bakanlığı'na bildireceğiz hem de kamuoyuna bu firmaların isimlerini ifşa edeceğiz.
Haksız fiyat artışı veya stokçuluk yapan işletmeler birçok kanaldan şikayet edilebiliyor. Tüketici CİMER, E-Devlet, Alo 175 hattı ve haksız fiyat artışı şikayet sistemi mobil uygulaması üzerinden ihbarda bulunabilir.
Herhangi bir yere şikayet ediyor musunuz mesela?
Tüketici haklarına evet ediyorum. Ya da 175'i arıyorum ya da internetten ediyorum.
Ya sürekli olduğu için yetişemiyoruz artık yani. Yetişemediğimiz için de öyle bir şikayette bulunamıyoruz.